Herkese merhaba, Genç ve Fit'ten Volkan. Bu video serimizde size koşuyla ilgili merak ettiğiniz, bilmeniz gereken her şeyi anlatacağız. Ayağın anatomisi, egzersizin mekanikleri, doğru duruş, basış ve koşu tekniği, ayakkabı seçimi ve bilmeniz gereken daha birçok şeye değineceğiz. Eğer koşuyu seviyorsanız veya herhangi bir takım sporuyla uğraşıyorsanız, futbol, voleybol, basketbol gibi bu serimizden çok faydalanacağınızı umuyoruz. Ayrıca burada vereceğimiz bilgiler sayesinde ileride ortaya çıkabilecek ayak, ayak bileği ve diz problemlerinin birçoğunu da elimine etmeniz mümkün olabilecek diye düşünüyoruz. Şimdi bu videomuzda, ilk videomuzda ayak hakkında ve ayağın anatomisi hakkında ve nasıl çalıştığı hakkında size biraz bilgi vereceğim. Burada ben 5 tane madde yazdım. Bunlar bence ayak hakkında mutlaka bilinmesi gereken çok önemli bazı gerçekler. Öncelikle ayağımızda 26 tane kemik bulunuyor. Bu çok fazla bir miktar. Bu kemikleri birbirine bağlayan 33 tane eklem var. Ayağı hareket ettiren ve stabilite ve mobilite getiren 100'den fazla kas var. 200 binden fazla ayak bölgesinde sinir ucu var. Bu vücuttaki beyin dahil olmak üzere en çok, en yoğun sinir ucu ağına sahip bölge yapıyor ayağı. Ve tabii ki ayağımızda vücudumuzdaki en güçlü, en sağlam, en dayanıklı tendon olan aşil tendonu bulunuyor. Ve bütün bu gerçekler ayağımızı bir mühendislik harikası yapıyor. Bu kimin sözü? Benim sözüm değil. Leonardo da Vinci'nin sözü. Bildiğiniz gibi Da Vinci sadece çok iyi bir ressam değildi. Aynı zamanda çok iyi bir mühendis, bir tıp ve bilim insanıydı. Şimdi peki bütün bu gerçekler hareketin, koşunun mekaniklerine nasıl yansıyor onları görelim. Ayağımızdaki darbe absorbe sistemi nedir ve nasıl çalışır? Öncelikle ayağımızın altındaki kavis. Şimdi şu kısım, yani ayağımızın altındaki o kavis yerle temas ettiği zaman düzleşerek, yani şu şekilde darbenin, o ilk alınan darbenin çok büyük bir oranda emilmesini sağlıyor. Bunu şey gibi düşünün. Hani köprüler vardır ya, kemerli, altları boş. Aynı onlar gibi dizayn edilmiş olan bu ayak darbenin düzgün bir şekilde iletilmesini ve absorbe edilmesini sağlıyor. Bu kavisin altındaki şu gördüğünüz taban destek dokuları tıpkı yüksek gerilim hatları gibi bir köprünün üzerinde olan Boğaziçi Köprüsü'nü bilirsiniz. Onun üzerindedir. Burada da köprünün altındaki yüksek gerilim hatları gibi düşünün. Ayrıca kavis düzleşirken gerilerek darbenin geriye kalan çok büyük bir kısmını emmeye yardımcı olur. Ayak altı destek dokularından bahsettik. Ayağın içe dönmesi. Şimdi doğru koşu tekniğinde öncelikle ayağın orta veya ön dış kısmı yere basmalıdır. Yani ayağınız yere bastığı zaman şu şekilde göstereyim. İlk önce yerle temas eden kısım şu şekildedir. Ondan sonra kavis düzleşmeye, alttaki kablolar gerilmeye başlar. Ve aynı zamanda ayağın pronasyon dediğimiz içe doğru biraz birkaç derece dönüşü gerçekleşir. Bu ayağın yerle temas eden yüzeyinin artmasına, ayrıca yerden gelen dik hareketin eksen değiştirerek daha iyi yayılmasına yardımcı olur.
Bütün bunlar olurken, daha doğrusu olduktan sonra parmakların arasının açılması gerçekleşir. Yani ayak yerle temas etti, kavisin ön tarafından aldı darbeyi, içe doğru dönüş gerçekleşti, kavis düzleşti, dönüş devam etti. Aynı zamanda parmaklar açılmaya başlar. Bu da yine yüzeyi arttırır. Aynı zamanda sinir uçlarından beyne mesaj gönderilmesini sağlar. Yani her ayak parmağı tek başına yer hakkında, basılan yer hakkında bilgi toplar. Merkezi sinir sistemi sayesinde bunları beyne iletir ve dengenin sağlanabilmesi, stabilitenin sağlanabilmesi için gerekli ayarlamaların yapılmasını sağlar. Bundan sonra aşil tendonunun gerilmesi. Yere bastık, kavis düzleşti, içe döndü, kablolar gerildi, parmaklar açıldı. Ayağımız hala şu pozisyonda. Bundan sonra ayak kapanmaya başlar. Yani öne doğru gitme, kaval kemiğinin öne doğru gitmesi gerçekleşir. Kaval kemiği öne doğru gittikçe aşil tendonu darbenin geriye kalanını emmeye ve depolamaya başlar. Şuradaki tendon. Ve en son olarak da kalf kaslarının gerilimi. Yani aşil tendonundan sonra tendonun çektiği kaslar da bu darbeyi emerek dize ve vücudun geri kalanına mümkün olduğunca çok az miktarda darbenin iletilmesini sağlar. Bu şekilde işleyen kompleks bir mekanizma sayesinde yere basmanızdan itibaren darbenin emilimi, depolanması ve yere tekrar iletilmesi, bir sonraki adım için iletilmesi sayesinde üst tarafa gidecek, dizinize ve diğer eklemlerinize gidecek olan darbenin etkisi de çok büyük bir oranda düşürülmüş olur. Bir sonraki videomuzda size doğru basış tekniği, vücut pozisyonu, koşu tekniği hakkında bilgiler vereceğiz. Koşuya nasıl başlamanız gerektiği ve nasıl arttırmanız, nasıl sürdürmeniz gerektiği konularına da değineceğiz. İyi sporlar!